Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Güçlü arkadaşlar. Bugün sizlerle gibi arkadaşlar dedim. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'la trick shot atmayı göstereceğim. Tabi bu gerçek hayatta da var. Tabi Mortis'iniz varsa hadi lan. Ya abi ben ne salam. Niye ben oraya attım ya? Niye oraya attım? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yeni <laughs> neydi lan? Evet, o şeyden çıktım çünkü beni hep öldürüyorlardı abi. Ne saçma bir şey. Kaybediyorduk bildiğin ya. Ben kaybetmek istemiyorum. Ben gönlümü kaybetmişim da bunu mu kaybetmeyeceğim ya. Ama arkadaşlar güzel attım deme golü. Haksız değilim bakın. Haklıyım. Güzel attım çünkü. Bak kendime şey yapmıyorum. Ya abi. Ben bak bulaşma dedim ama. Değil mi? Sana bulaşma dedim. Ben bak o gidiyor, ayısı başlıyor, o gidiyor. Şu başlıyor. Anlamadım ki. Mortis bin kat daha hızlı ya. Bir kere de arkadaşlar şeyle ultimle gol atacağım. Ama bak şu ayılar bir bitmedi ya. Ne güzel dolduruyor. Abi gol atmayın. Bakın atıyorlar mallar. Discord'umu vereceğim. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Beraber konuşuruz yani. Sohbet ederiz. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse size bir sırrımı söyleyeceğim. Ama YouTube'la olan sırrımı arkadaşlar. Gerçekten söyleyeceğim. Yalan değil. Bu videoya arkadaşlar 10 like gelirse sırrımı söyleyeceğim. Yemin ederim bakın. Söz verdim ki söz tutulur zaten. Ben de öyle yapacağım. Tutulacak yani o. Ya. Ya abi gidecek şimdi o alacak ya. Abi salak.
Efsane goldü. Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin yani gözünüz tam kalede olmalı ki trick shot yapmanız için. Çünkü gözünüz trick shot için uygun değilse arkadaşlar trick shot'ı yapmayın. Uygunsa yapın ya. Gözünüz tam adamlarda olsun veya işte karakterinizde. Bakın ben mesela attım golü ama çok güzel attım yani. Kendime şey yapmıyorum yani, güzel attım diyorum ama yani şey değil. Dostluk savaşı. Bir dakika. Kural. Hem doğru. Bu arada göstereyim. Bakın. Nulls Brawl'daki hesabım Max. Max bütün karakterlerim var. Abi şu oyuna Edgar'la neden Byron gelmemiş? Onu hala anlamış değilim. Hala anlamış değilim abi. Hala. Şunları da atacağım. Bir de gol. Güzel olacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abi yani bu karakterler kolay ya. Bu kostüm mesela ya abi vurma dedim emi. Vurma. Abi ne için vuruyorsun ya? Onu vurma dedim. Salak mısın? Ya abi mal vallahi vurdu arkadaşlar ya. Hayır yani vurmasan ne oluyordu ki? Bir trick shot atmayı göstereceğim. Onda da <laughs> tabii ilk defa video çekmiyorum. Yani kanalımı ne zaman bırakacağım onun videosu da gelecek bu arada. 10 like gelirse onu da söyleyeceğim. Hiç bırakmaya da bilirim veya işte bırakabilirim bir gün. Lan bak. Oo! Ayının arasından da geçirdim arkadaşlar. Nasıl goldü yalnız? Efsane ise yorumlar kısmına ok işareti atın. Kötü ise de ok işareti değil de kötü ok işareti yani dislike işareti atın. Yani dislike atmayın ha. Dislike işareti. Hadi bakayım.
Güzel vuruyorum bu arada. Başka bir karakter olsun hadi. O yüzden Surge'ü seçtim arkadaşlar. İnşallah Edgar'la Byron'da gelir yani öyle geleceğini düşünüyorum. Ay zannettim ki Mortis. Bakın hiçbir şey yapmayacağım. Git. Git. Oraya mı atıyorsun? Ben boşuna yokum değil mi? Nulls Brawl'da. Şekilli gol atmak için. Tabi varım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok şekilli abi. Ben ya abi boşuna kullandım ama neyse yine de iyi gollerdi yani. Yani becerdiğimi düşünüyorum. Başardığımı düşünüyorum. Hani gerçekten bunları yapmak güzel bir duygu. Bunları yapmak için nasıl desem uğraşmanız gerekiyor abi. Bir iki saat uğraşmanız gerekiyor mesela. Ben iki saat uğraştım yani. Ama sizin başaracağınızı bir saate yapacağınızı düşünüyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ha, bekle şunu da yapayım. Neyse görüşürüz.